Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videoda e, tacir sıfatını biz görmüştük. Burada bir iki tane soru üzerinde duracağız. Bunlardan birincisi, ticaret şirketlerinin ortaklarının tacir sıfatı var mıdır, yok mudur? Küçük bir örnekle bunu anlatıp sonra adi şirket ortaklarının durumuna bakacağız. Çünkü sınavlarda soruyorlar burayı ve genelde öğrenciler burayı karıştırıyor. Hani tacir sıfatı var mı, şirket mi tacir, ortağı mı tacir? Buraya bir açıklık getireceğiz. Bir kere yani ticaret şirketlerinin hangilerinin oldu, hangileri olduğunu konuşmuştuk biz. Bir de onlar üzerinde durmayacağız ama bir örnek üzerinden gidelim. Söz gelimi Alper Hacı Kolektif şirketi diyelim. Bu şirketin iki tane ortağı var. Bunlardan bir tanesi e, ünvanda adı olduğu için Alper Hacı, diğeri ise Salih Küçük. İki tane ortağı olan bir kolektif şirketten söz ediyoruz. Bu kolektif şirket bir ticaret şirketi olduğu için tüzel kişiliği var ki bunları konuşmuştuk, biliyoruz. Bu şirketin tüzel kişiliği var. Dolayısıyla bu şirketin tacir sıfatı var. Yani bu ikisi de mevcut. Var diyoruz. Tamam. Şimdi ortakları tacir olur mu, olmaz mı? Tacirin tanımını hatırlayalım. Dedik ki bir ticari işletmeyi kısmen dahi olsa kendi adına işleten kişiye biz tacir diyoruz. Şimdi bu iki gerçek kişi üzerinden bu tanımı bir daha sağlamasını yapacağız. Bunlar acaba tacir sıfatını kazanacak mı, kazanmayacak mı? Bu şirketin bir tane ticari işletmesi var. Ayakkabı mağazası olabilir ya da herhangi bir iş için kurdukları bir ticari işletme olabilir. E şimdi bunlar iki kişi kurdular bu ticari işletmeyi ve kendilerini yönetici olarak atadılar. İkisi de yönetici olarak kendilerini atadılar. Yönetim hakkı ikisinde, ikisi şirketi yönetiyor. Şimdi burada sorumuz şu. Alper ve Salih tacir sıfatını kazanır mı, kazanmaz mı? Daha önce konuştuk bunu, dediğim gibi sağlamasını yapıyoruz. Soru işaretlerini gidermeye çalışıyoruz bu videoda. Alper bu ticari işletme şirketin ticari işletmesi olduğu için burayı işletirken kendi adına işletmiyor. Şirketin tüzel kişiliği adına işlettiği için tacir sıfatı şirketin tüzel kişiliğinde olur. Aynı şey Salih için de geçerli. Kendisini yönetici olarak atadı. Yani tabii beraber atadılar. E, şir, işletmeyi yönetirken e, bu işletmeyi kendi adlarına yönetmiyorlar. Şirket adına yönettikleri için bu noktada kendilerinin tacir sıfatı olmuyor. Nitekim biz Taciri tanımlarken ne demiştik? Kendi adına ticari işletme işletirse biz tacir sıfatını kazanır diyoruz. Ama bu ticari işletmeyi Alper ve Salih kendi adlarına değil, ortakları oldukları kolektif şirket adına işletiyorlar diyoruz. Dolayısıyla ortakların, hatta bütün ticaret şirketleri için söyleyebiliriz, ortakların tacir sıfatı yoktur. Bu kolektif şirkette de böyledir. Anonim şirkette böyle, limited şirkette böyle. Bütün ticaret şirketlerinde durum bu. Sebebi nedir? Kendi adlarına işletmiyorlar. Şimdi burada bir şey daha. Gündelik yaşamda bu kavramlar birbiriyle çok karışıyor. Yani e, işte işletmenin işletmenin sahibi ya da şirketin sahibi. Şimdi biz burada önce bu işletme ve şirket arasındaki farkı söyleyelim. Burada bir ticari işletme var. Burada da bir şirket var. Bir ticaret şirketi diyelim. Tamam mıyız? Yukarıdaki örnekte geçiyor zaten. Bir ticaret şirketi. Arkadaşlar bu ticaret şirketi bir kişidir. Tamam mıyız? Ticari işletmede içinde mallar var, kişiler var vesaire. Burada işletmenin sahibi şirketin kendisi olur. Dolayısıyla işletme başka bir şey. Yani işletme dediğin oradaki işte dükkan, içindeki malzemeler, içindeki eşyalar, demirbaşları vesaire bu işletmedir. Bunun sahibi ise şirkettir. Tabii bu işletmenin sahibi bir gerçek kişi de olabilir. Biz geçen derste konuşmuştuk. Gerçek kişi de olabilir. Ama bu şirket ve işletme kavramları çok bir arada kullanılıyor. Aynı anlamda kullanılıyor. İkisi farklı şeyler. Hatta şöyle bir benzetme de yapabiliriz. Şu şöyle olsun. E, bu uçak olsun mesela. Şu da uçağın pilotu olsun. Böyle birbirinden farklı şeyler, öyle düşünün. Bir de e, ortakların durumu ile ilgili de bir e, sıkıntı var. Yine gündelik yaşamda bu hatalar yapıldığı için ders çok karışıkmış gibi geliyor. Arkadaşlar şirketin sahibi olmaz. Şirket bir gerçek kişi, şey bir tüzel kişi olduğu için ticaret şirketleri için söylüyoruz. Bir tüzel kişi, dolayısıyla o bir kişidir. Biz gerçek kişiyiz, ticaret şirketi tüzel kişi. Nasıl ki bizim sahibimiz olamıyorsa şirketlerin de sahibi olmaz. Şirketin olsa olsa ortağı ya da hissedarı olur. Yani Alper'in şirketi var değil, Salih'in şirketi var değil. Doğrusu ne olacak? Alper bir kolektif şirkette ortak, Salih bir kolektif şirkette ortak. Bu videonun sonuna geliyorum. Bir sonraki videoda adi şirket ortaklarının durumuna değineceğiz. Umarım faydalı olmuştur. Takıldığınız bir nokta varsa yorumlara yazarsanız en kısa zamanda oraya dönüş yaparım. Kendinize iyi